Bu çocuğu kaçmış. Kaç. Ananın amcına koyayım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle Poppy Playtime'da yeni bir bölüme geçtik. Bu bölümümüzde like'a, aboneliğe yardırın gençler. Ne diyor? Şöyle settings diyelim. Arttırabiliyoruz mu la? Uy, Türkçe yok mu la? Yarra yedik ya.
Amına kodumun çocuğu. Look, 27 pounds.
I don't want the penny.
Pound. It's fucking money. Money is money lan.
New game diyelim.
You are about to see.
Bu adam kimmiş la?
Poppy.
Poppy falan hayırdır?
Çok konuşma, ananı sikerim. Duydun mu?
In the world.
Playtime diyor. Hadi. Yarra yeme time bize.
How all of the nation's favorite is now offering
Şöyle bebek kafalarını koymuşlar. Ellere bak. Bebeğin ellerini koymuşlar şöyle. 3 dolar diyor.
Tamam ver 5 ver git.
Ha yok pardon. Ne diyor orada?
The factory.
Tur diyor, 3 dolar diyor turu gezmesi. O ne la öyle? Hayırdır? İşaret mi bu? Baba olaylara girişiyoruz şöyle. Ekranı verdi. Korkuyu saldı. Müziği veriyor şöyle. Ne bu la? Find the flowers diyor. Çiçek resmi var şöyle. İngilizce de yok ki bize ya. Ortama şöyle bir giriş yaptık bakalım. Oy, selamun aleyküm. Bu neymiş babuş? Ha aldım şimdi. Şuraya tak. Taktık.
Hi, my name is Leif Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Sir,
Hey yarram ne diyorsun ya?
high quality toys and excellent jobs.
Şerefsizim anlamadım ya. Siktir git.
Harbiden böyle dedim.
Open diyelim şöyle. Tren var. Şöyle kutular var. Amına kodumun kutusu. Şöyle bebeğin kafasını koparmışlar. Şöyle katliam yaşanmış. Bir olay dönüyor buradan. Bu trenin renkleri niye böyle? Bir işaret var gibi sanki. Baba neyse şöyle gidelim. Koşabiliyoruz mu? Ha, koş şöyle ya. Çat çut. Zıpla bakayım nasıl zıplıyorsun, iyi zıplıyorsun. Bu neymiş da böyle? Garip grup, garip kuraba bebek la bu.
Koyacağım yani.
Canavar gibi bir şey. İlla. Poppy Playtime diyor filan falan diyor. Aa, bizim renkler işte ortaya çıktı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, ha. Pembe, ha. Pembe, sarı, kırmızı. Ha. Yaramın kapısı açıldı. Baba şunu alalım şöyle. Çat sokalım. Bakalım ne diyor.
Ya amına koyayım, bıktık ya. Ha? Ver şunu ya. Elimiz yok, kolumuz yok, bacağımız yok. Ne diyor öyle? Ha? Güzel kollar baba. Tam aradığımız şey. İttir kalktı şöyle koy diyor yerine diyor. Ha. Tut diyor, çek diyor. Tamam. Güzel. Sevdim. Adamın kafayı tuttu. Aa, kafayı tuttu çekti. Kopardı. Adama böyle çat. Tuttu şöyle. Ha, elektrik görevi görüyor. İletken görevi görüyor. Güzel. Biz zaten elektrikçiyiz baba. Döşeriz. Sıkıntı yok. Elektriği iletiriz. Tamam. Oyun başlasın diyor. Tamam. Şöyle ver bakayım bizim malzemeleri. Heh, camı aç şöyle sakince. Heh, ver baba. Dayı versene amına koyayım ya.
Elin dursa götün durmuyor, götün dursa.
Ha? Ananı sikeyim, ne oldu? O neymiş da? Girebiliyoruz mu oraya? Baba gel şöyle. Başkan elim var orada şöyle. Ananı sikeyim. Bırak onu. Neymiş la bu? Şöyle çeksek. <clears throat> Ya amına koyayım, niye fırlatamıyoruz lan? Ya ben belki buradan fırlatmak istiyorum amına koyayım. Hah, şöyle hop. Okey. Vay orospu çocuğu vay. Welcome diyor amına kodumun çocuğu. Çak beşi. İpne seni. Bir şey yapamıyoruz burada. Buradan ne yapabiliyoruz? Şöyle. Aa, şuraya gidiyor bak. Buraya açacak. Aç baba. Göt. Ver lan onu. Aç baba. Çat. Ananı sikeyim. Kaçma sakın. Aç baba. Hah. O ay amanı sikeyim. Neymiş da bura böyle? Anasının. Aç baba. Hay ananın. Sabır diyor. Tut baba. Şöyle. Direklere diyor dayıya dayıya şöyle. Dayamadan olmaz. Hah, burada var. Ananı ananın amı. Orospu çocuğu kaçmış.
Sunshine, my only sunshine.
Nenin evladı? Ona ne öyle? Yaramın kafası. Getir la elini. Gel lan oraya. Aç kapıyı. Aç lan kapıyı.
Aç lan kapıyı.
Kolunu bacağını kafasını koparmışlar ha. Bunu da kafayı koparmışlar. Çık baba. Şöyle çat çut. Ne yapıyoruz? Ne la bu? Oy. Neymiş la bu? Kafayı tuttum fırlattım öyle, acımam. O neymiş la? Ver baba onu. Hop. Şunu ver bakayım.
Neymiş la bu? Başımıza bir iş gelmesin. O ne la öyle? Aha la. Tak baba. Şöyle güzel. Ne diyor?
Where are they keeping knows what they're doing?
Onun da bir işimiz var galiba. Baksana onları gösteriyor. İşimiz ne acaba? Ha ananı sikeyim. Aa. Oy. İndir bakayım onu. İndir aşağı. Ver baba onu bana. Ha. Oy. Ver baba. Oh, çat çat. Çat. Bu yarrak buradan çıkacak. İzle. Kaç. Ananı sikim kaç. Ne kodumun iti ya. Şimdi. Ha. Çalıştırdık baba. Baba hazır olalım şöyle. Ananı sikeyim. Kaç abi. Ana inan oyuncakları fırlatıyorlar. Atma amına kodum. Yaradana sığındık geldik baba. Siktim bir şeyini yapacağız diye var ya, kasım kasım kasılıyor bilgisayar. Şöyle yapsak. Şöyle yap. Heh. Oy, çalıştırdık baba. Atla babuş. Ananı sikeyim. Ha? Ananı sikeyim. Amına kodumun yeri. Kafayı çevir. Gitsin bak, gövdeyi de yolla, kafayı da yolla şöyle. Yap bakayım oğlum. Bir şeyler çıkart bize bakayım. Oyuncağı verecek elimize, şuraya sokuvereceğiz. Nasıl gidiyor bak. Boyamış da kafasını bak. Bana bak. Şöyle alacağım bunu kafaya alacaksın kutuyu böyle alacaksın, amına kodum diye bir koyacaksın. Amına kodumun bebe. Ne yapıyor lan o? Heh. Lazerden geçirdi bebe. Gel babaya oğlum. Gel. Gel oğlum. Gel.
Oğlum, oğlum. Şunu yutuver oğlum, yutuver oğlum. Yutuver da bir büyü oğlum, büyü, büyü.
Ver la bebe. Hah. Bebe ver. Geç. Ananı sikeyim geliyor. Amına kodumun çocuğu geliyor, koş. Baba yapıştır amına koy. Bak. Ananın amına koyayım. Oh, bu çocuğu kaç. Ananın amcığına koyayım. Kaç. Ananın amcığına koyayım.
Kaç orospu çocuğu. Orospu. Ah. Amına kodum. Gelme. Gelme, anasını siktim dur. Gelme, anasını siktim. Ah! Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. İlla dibine geleceğim ha. Ah! Amına kodum. Orospunun evladı. Orospunun evladı. Hah. Gel. Gelme amına koyduğum gelme. Gelme amına koyduğum gelme. Dibime dibime girme. Girme. Orospu çocuğu gelme. Nereye girdim bilmiyorum. İnan bilmiyorum. Koş koş koş. Koş. Gelme. Gelme. Amını siktim dur. Dur. Gelme orospu çocuğu. Ananı sikeyim aç. Aç orospu çocuğu aç. Yapıştır baba. Yapıştır baba. Uç. Atla. Amını sikeyim. Ananı sikeyim öl. Orospu çocuğu. Amına kodum. Amını götünü siktim ha. Atla. Orospu çocuğundan kurtulduk ya. Lan ne götmüş ya o. Canımız çıktı ya. Ne diyor? Çiçekli yol diyor ha. Güzel. Neymiş la bura? Orospu çocuğu öldü mü la o? Ha? İpnenin evladını görüyorsunuz mu? Bak bak bak. Gör gör gör. Bak bak hele orada orada. Ha, aynen. Ver kaseti. Ver lan onu kasete. Kaseti şöyle gri kaseti şöyle dık yanıma. Ne diyor?
Experiment 10. Worried about myself. One breakthrough and I'll be back. Not end of.
Neyse baba. Şöyle çiçekli delikten girelim böyle. Oh. Şakadan lan yani. Şaka da yapmayalım ya. Şöyle ooo aç baba. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Uyuyalım lan şöyle. Ver müziği. Oh baba. Oh, şöyle yatağa ver. Oh, şöyle bir uyuyayım baba, yastığı ver şöyle. Ah.
Nerede almıştık? Müzik 10 numara ya. Ananın amcu. Şu evi diyor, eve bakalım. Güzelmiş. Sevdim. O neymiş öyle? Tatlı şey seni. Orospu çocuğu. Ha? Ha? Oh. Poppy. Orospu Poppy. Orospu Poppy. Ne oldu lan? Ya ağız tadıyla şurada oyun oynuyorduk. Tamam canımız sıkıldı da. Nacizane. Şu güzelim şöyle. Gamepad var ya. Anayın amına girsin. Gamepad'i görüyor musun? Ananın amına girsin. Yağlayayım ballayayım şöyle. Baba şuradan güzel girer. Bak şöyle bir sokayım böyle amına koyayım şöyle. Amına böyle indireyim böyle. Baba like atıp abone olun ya. Gözünü seveyim ya.